Arjantin Devlet Başkanlığı Sözcüsü Manuel Adorni, hükümet binasında düzenlediği basın toplantısında reformların Arjantin vatandaşlarını koruyan kurallı bir ülkeye doğru ilerlemeyi amaçladığını söyledi. Söz konusu düzenleme ile üniversitelerin yabancı öğrencilerden ücret almasının önü açılarak üniversiteler için finansman kaynağı oluşturulacak. Adorni, an itibarıyla her üç tıp öğrencisinden biri yabancı dedi. Reformların ardından yabancılar için ücretsiz sağlık hizmeti de sona erecek. Ulusal eyalet düzeyindeki veya belediyeye ait sağlık kurumları yabancıların sağlık hizmetlerine erişim koşullarını kendileri belirleyecek. Sağlık hizmetleri için ücret talep edip etmeme konusunda da bu kurumların kararına bırakılacak. Adorni, Arjantin'e yapılan çok yaygın sağlık turlarına ne yazık ki veda ediyoruz dedi.